Herkese merhaba. Bugün çok net bir fragman incelemesi ve fragman detaylarıyla karşınızdayım. Doctor Strange'in ikinci fragmanı çıkacak. Ve onun fragmanı çıkmadan tabii TV Spot yayınladı. Ben de hemen ikinci fragmanla ilgili neler olacak size anlatacağım. Şimdi çok hızlı konuştum. O yüzden sakinleyelim. Şimdi arkadaşlar, Doctor Strange bildiğiniz üzere ilk fragmandaki gibi kendi yani ne diyelim biz oraya, malikanesine girerken birden solgun bir şekilde giriyordu ve bu sefer ikinci fragmanda şöyle TV Spot'un attığı 2 dakikalık fragmanı tabii yine kaldırıldı ve TV Spot yeni bir kanal açtı. TV Spot değil, başka bir YouTube kanalı oldu bu arada onun ismi. Şimdi Doctor Strange içeri giriyor ve o kırık saatini buluyor. O kırık saatini bulduktan sonra birden portallar dönmeye başlıyor. Ve bir baktı ki tek büyü yapan Doctor Strange ile Wanda var ve Wanda'yı o aklına geliyor. O portallar dönerken 3 tane Doctor Strange önümüzden geçiyor. Bir tanesi saçı arkadan bağlı bir Doctor Strange. Bir tanesi ise kötü yönde, bayağı bir kötü yönde olan bir Doctor Strange. Aynı şeyde gördüğümüz gibi, What If'te gördüğümüz Doctor Strange'den ve kendi Doctor Strange'le beraber toplam 3 tane Doctor Strange oluyor. Ve şöyle şimdi ilk fragmandaki gibi Wanda'nın yanına gidiyor. Wanda ile konuşma yapıyor ve sonra birden Kaptan Chavez geliyor ve Chavez, Wanda ve Doctor Strange üçü bir olup o normal Doctor Strange'i yenmeye çalışıyorlar ama yine Wong yardıma geliyor. Wong'la bir tane daha biri geliyordu. İsmini tam hatırlamıyorum. Coelius diye biri sanırım. Coelius geliyor ve tabi Suara Goara da var. Yani Saurat Gorah da var. Ve onu durdurmaya çalışırken Doctor Strange zaten o yılana kapılıyor. Sonra Doctor Strange Wanda ile anlaşmazlık yaşıyor. Wanda bildiğiniz üzere büyü yapan bir karakter olduğu için, Doctor Strange'in kız versiyonu olduğu için anlaşmazlık yaşıyor. Aralarında sorun çıkıyor fragmanda. Ve birden Samura Gorat Doctor Strange'imizi alıyor ve duvardan duvara vuruyor. Apartman duvarından diğer apartman duvarına kadar vuruyor. Ve Wanda ne yapacağını bilemiyor. Şöyle Amerika Chavez'in de özel güçleri varmış. Çok değişik bir gücü var. Hiçbir şey yapmadan Doctor Strange'i dümdüz durdurdu. Amerika Chavez'le ilgili özel bir video çekeceğim bu arada. Yani çok güzel bir fragman olmuş. Ben beğendim. İkinci fragman ve zaten çok az kaldı diyebiliriz. Yani 2, 3, 3, 4 ay kaldı. Ben sabırsızlıkla bekliyorum. Videonun sonuna geldik. Ha bir dakika, şunu demeden unutmayayım. Dormammu da filmde bildiğiniz üzere. İkinci fragmanda Dormammu olacak. Ne zaman yayınlayacak Marvel bilmiyorum ama Dormammu şöyle Samura Gorah'ın rakibi olacak aslında. İkisi birleşmeyecek ve yılan kafalı bir tane daha karakterimiz olacak. Onun ismini bilmiyorum. Videonun sonuna geldik. Michael.